Eşiniz felç olsa bakar mısınız?
Asla.
Neden abla?
Asla bakma.
Eşiniz felç olsa bakar mısınız?
He, hayır.
Bakmaz mısınız?
Yok.
Eşiniz felç olsa bakar mısınız?
Kimseye bakma.
Bakmaz mısın?
Kimseye. Kimse de bana bakmayacak biliyorum.
Eşiniz felç geçirse bakar mıydınız? Eşin felç olsa bakar mısın?
Bakarık, niye bakmayak?
Efendim, eşiniz felç olsa bakar mıydınız?
Bakarım. Tabii ki bakarım.
Eşiniz felç olsa bakar mıydınız?
Elbette bakar. Kim bakmaz ki eşine?
E- eşiniz felç geçirse bakar mısınız?
E, tabii ki bakarım.
Sen bakar mısın abla eşin felç geçirse?
Bakmaz mıyım? Baktım evladım, hem de acizamın oldu da on beş sene baktım.
on beş sene, Allah razı olsun senden.
Dışarı bile çıkmadım.
Eşiniz felç olsa bakar mısınız?
Bakarım. Yani vefalıysa tabii, bir şeyse, bana iyi davranmışsa o evlilik sürecinde tabii ki bakarım yani.
İyi davranmadıysa?
İyi davranmadıysa da gene bakarım ya.
Eşiniz felç olsa bakar mısınız?
O benim hayatım. Ömür boyu da buna bakarım. O da bana bakar. Adımız gibi eminiz çünkü ikimiz de birbirimize güveniyoruz.
Allah ayırmasın abi.
Kesinlikle.
Peki, eşiniz felç olsa bakar mısınız?
Bakarım tabii ki bakarım.
Eşiniz felç olsa bakar mısınız?
Bakarım.
Peki eşiniz felç olsa bakar mısınız?
Tabii ki bakarım. Yani sonuna kadar.
Sen bakar mıydın eşin felç olsa?
Abi tabii bakardım. Boşuna eşim deyip yani yanıma alacağım insanı sadece tipinden ya da parasından almıyorum sonuçta. Bir şeylerini sevmişim ki ona değer veriyorum ki alıyorum. Tabii bakardım yani.
Videolarımızı izledikten sonra kanalımızı takip edip yorum yapıp paylaşım yaparsanız seviniriz. İyi seyirler.